Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Kemal?
Ee, robot boyuyoruz.
Evet, robot boyama yapıyoruz. Hangi boyalarımızı kullanıyoruz? Pastel boyalarımızı kullanıyoruz.
Baba burun ucu kırılmış.
Evet, aslında pastel boyalar doğal şeyleri. Mesela bir hayvan ya da bir ağaç ya da orman boyamak için daha böyle doğal renkler verebiliyor. Ama bugün Kemal pastel boyalarla bir robot boyamak istedi. Hadi boya bakalım. Nasıl bir renkte kullanacaksın? Sarı kullanmak istedi önce. Kollarında sarı yapmak istedi ama, ama tam doldurmadın. Güzelce doldur.
Ben o ben, ben başka başka renk.
Ama olsun, önce bu tarafının bak şu kolunun şuralarını doldursaydın güzelce. Hı? Öyle şey mi olsun? Hızlı mı boyayacaksın? Mesela burasını, kolunun burasını tam boyayabiliriz.
Tamam.
Ben biraz sol el kullandığım için taşırdım. Evet, hadi bakalım sen boya. Yani tam doldurarak boyamak daha iyi bir seçenek. Evet, orasında turuncu mu yapmak istedin?
Evet.
Evet, aslında biz bayağıdır hamurla falan oynadık. Boyayla oynadık. Üstümüz başımız da bayağı battı.
Şimdi de kitap ya. Ben şimdi de
Önce oynuyoruz değil mi Kemal? Kendimiz oynuyoruz, oynuyoruz. Sonra diyoruz ki hadi bir de video çekelim. <laughs>
videoları çok severim ben.
Evet. <laughs> Videoları seviyor Kemal, YouTube işini. Öyle bir de video çekelimle bitiriyoruz oyunu. Aslında oyunun sonuna denk geliyorsunuz.
Ay yanlış yere takmışım.
Evet.
Buraya.
Evet, her seferinde geri koymak güzel oluyor değil mi? Bulması sonradan kullanması daha kolay ve rahat oluyor.
Ben krem rengi aldım.
Dağınık olduğunda çok güzel olmuyor. Evet.
Bu güzel mi?
Evet, ten rengi de deniyor ona. Ten rengi deniyor. İnsan rengi deniyor.
Bakayım. Bakayım. Bakayım buraya.
Sen boyamana bak hadi. Böyle gözüküyor işte kameradan. Kemal kameradan nasıl göründüğüne baktı.
He.
<laughs> Ne yapacaksın kameradan nasıl göründüğünü? Ben de karşısını aynen boyayayım bari. Şurayı sarı boyadım.
Ama ben boyuyorum.
Tamam, sen boyuyorsun. Sen seçiyorsun desenini. Ben de yardım ediyorum sana. Öyle diyelim. Hızlı olması için arkadaşlarımız bir an önce görsünler nasıl bir renk çıktığını, robot çıkacağını.
Baba bak.
Şurasında ten renginde boyamak istedim. Onu bana ver.
Ucum bitti.
Ucum bitti demeyeceksin işte öyle hemen. Evet, altını ne boyuyoruz? Seç hemen hızlı bir şekilde.
<laughs>
Çok renkli bir robot oldu bu ya.
Renkli yapacağım.
Evet.
Ay yanlış yer.
Ben kafasını boyayayım mı? Kafasının ne renk olacak?
E, ben, ben kendim yaparım. Neye kollarımı sıvadım baba?
E, rahat olsun diyor. Zaten üstün başın yeterince battı.
Evet, cips yerken ama.
Daha da fazla batma. Cips yerken battı. Evet, o da olabilir.
<laughs>
Boyalardan hariç bir de o vardır.
Ama yine de bu ellerimizde bulaş.
Yeşil mi yapıyorsun üstünü de?
Bak bunları bulaşmış değil mi?
Evet, onlar da bulaşıyor. Öbür tarafını da yap hemen. Karşısını da yap yeşil. Şuraya da yeşil yap hemen. Eşit olsun. Simetrik olsun. Evet. Bence şuraya turuncu renk güzel gidecek.
Ben turuncu istemiyorum.
Ya da kırmızı renk güzel gidebilir.
Ay yanlış yer. Yanlış.
Şurayı kırmızıya boyayayım mı?
Ya yanlış yer yaptı.
Evet, hadi bakalım. Hızlı olalım biraz.
Şurayı yanlış yer yapmışız.
Yeri önemli değil oğlum ya. Sonra düzeltiriz.
Şurada takıldık. Ha.
Çok mu takıntılı yaptık seni acaba Kemal? <laughs> Düzen konusunda.
Evet.
Evet. Eller mor olsun dedi. Üstünü de mor yap. Biraz daha üstü var ya.
Ya.
Şurası da var ya. Evet. Ötekini de aynı şekilde.
İstemiyorum. Üstünü başka renk yapacağım. Oraya ne diyeceksin söyleyeyim mi?
Evet.
Eee şey diyeceksin. Buradan buraları neyi boyayacağız söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Su söyleyeyim. Ee, şey. Ee, çünkü oraya bu robot ya.
Hı hı.
Onun içinde elektrikleri var. Çünkü buna makine diyoruz.
Anladım, makine diyorsun. Tamam. Hadi hızlı olalım bakalım. Evet, bu şekilde boyanıyor. Düğmeleri bir tanesi kırmızı olsun.
Hayır. Dur ben ben şuraya boyuyorum ilk önce.
Tamam, sen oraya boya. Şurası kırmızı olsun.
Şura, şurası da gene turuncu olsun.
Şurası sarı olsun. Sarı olsun. Sarı olsun.
İki tane. Ben yapmak istiyorum.
Burası da
Ben istediğimi yaparım.
kırmızı kırmızı olsun.
Ben
Yeşil olsun oralarda. Turuncu mu olsun? Turuncu oldu artık. Hadi turuncu olsun.
turun, turuncu yaptık ve yeşil geldik.
Tamam, böyle bir boya oldu. Renkleri de. Onların hepsi bir şey ifade ediyor. Tabii ki. Evet. Mavi. Tepesi mavi olsun. Başının üstünde gözleri gibi mavi yapalım. Bunun dışında bir de kulaklarını mavi yapalım.
Onlar kulak diye.
Ya işte duymasını sağladığı şeyler. Sonuçta sesi oradan algılıyor muhtemelen oraya koyduklarına göre. Değil mi?
Ben şurasını kırmızı yapacağım.
Evet, kırmızı ana hatlarında kırmızı bir robot olacak aslında.
Ben kırmızı şurada, şuraları da yeşil boyayacağım.
Evet, aslında mesela böyle yaptın ya, bunu da böyle yaptığında karışıyor.
Şuraları
Mesela hep aşağı doğru boya mesela ya da hep yana doğru boya. Yani hem aşağı hem yana boyadığında renk güzelliği kayboluyor. Mesela hep aşağı doğru boya böyle bak.
tamam.
Hep aynı çizgileri kullan. Yani terslik olmasın ha. Mesela hep aşağı doğru aşağı doğru boya. Ya da hep yana doğru yana doğru boya bir yeri. Çünkü öyle olunca ee,
Bu robot önlük giymiş baba, önlük bak.
renk akışı bir düzende kalıyor. <laughs> Gibi, evet.
Benim önlüğüm var. Hiç robotlar önlük giymez değil mi baba?
Evet. Hmm, bazen giyerler, ev robotudur. Ev robotu olarak çalışıyorsa mesela giyebilir.
Evet.
Normal. Olabilir yani, olmaz.
Ay yanlış.
Olmaz dememek lazım.
Beyaz. Beyaz lazım bize. Silelim burayı değil mi?
Niye siliyorsun? Boya boya, kırmızıya boya orayı da. Tamam, silinmez artık orası. Boyanmış.
He, bu beyaz boyuyor.
Pastel boya silinmez. Evet, az beyaz boyuyor. Silgi değil o.
Baba e, bu morla yeşille e, açık maviyle e, pembeyle mor.
Zaten burası kırmızı ya, orası da kırmızı olsun. Hadi orayı da kırmızıya boya.
Tamam.
Burası sarı, şu altı da sarı olsun. Evet.
Burası sarı.
Şurayı kırmızıya devam edelim. Orayı bıraktım.
Ben kırmızı aldım.
Evet, şurayı devam et kırmızıya.
Almıyor artık açık. Açık oldu. Açık kırmızı.
Çok, çok <laughs> renkli oldu bu. Renkleri çok seven arkadaşlar sevecek ama daha sade sevenler bu robotun boyanmasını beğenmeyecek Kemal.
Şurası.
Çünkü çok, çok renkli yaptık.
Şurayı da kahverengi. Ben, ben şuralara kahverengi boyayacağım.
Dış çerçevesini mora boyayalım da elini bir çek. Hıh, böyle karışık kuruşuk bir renkli oldu bu ya. Ama güzel oldu. Renk iyidir ya. Hayatın renkleri değil mi Kemal?
Renkli renkli yapacağım ben.
Renkli renkli yapmak istedik zaten bu robotu biz. Neden robotlar sıkıcı olsun ki? Gri, renksiz, sıkıcı robotlar.
Bu mor.
Güzel değil bence de Kemal'cim, katılıyorum sana. Evet. Başka? Ee,
Sarı, sarı tarafı sarı boyuyorsun baba.
ya ne bileyim işte.
Ne?
Ee, belli renkler hakim olsun. Çok da karışmasın diye belli renkleri.
Lacivert boyamadık, lacivert.
Tamam hadi alt tarafında lacivert boya olsun bitsin.
Telefon. Telefon.
Evet. Robotumuz aşağı yukarı belli oldu. Oldukça renkli bir robot oldu.
Baba burası benim şey e, Optimus Prime Bumblebee'si.
Evet, şurayı biraz beyazla karıştıralım ki yan tarafıyla aynı gibi olsun.
Baba bunun adını Optimus Prime Bumblebee'si.
Şurası böyle çok şey oldu ya. Sürgülü gibi oldu. Burayı da böyle yapalım da birbirine benzesin. Ha. Ha. Eh. Şimdi daha böyle yakın oldular birbirlerine. Evet hadi aşağıyı da boya çabuk. Maviyi boya bitir.
Bu la, o mavi değil lacivert.
Lacivert pardon. Evet haklısın.
Bak lacivert boyuyor.
Evet haklısın. Tamam.
Şurayı da.
Şimdi onun bir yan tarafı kaldı. Orayı da boyayalım ve robotumuz son halini alsın.
Hayır. Orayı da orayı da siyah yapalım.
Hı? Orası da siyah olsun. Hadi madem hiç siyah kullanmadık.
Orası da siyah ünitesi olsun.
Baba bunun ismini Bumblebee, Optimus Prime Bumblebee koyun.
<laughs> Transformers'lardan mı isim vereceğiz? Daha böyle insan gibi bir isim verelim.
Bumblebee Optimus. Bak e, birleşim birleşim at söyleyeni.
Onları vermeyelim. Ha, daha farklı bir isim de belirleyebiliriz aslında.
Optimus Prime Bumblebee.
Evet, Zeynep de geldi. Zeynep bak robot. Gördün mü sen robotu kızım? Bak.
Abi bak.
<laughs> Evet Zeynep bak robotu gördün mü kızım? Robot. Çok güzel.
Ay karışmış.
Hadi bay bay yap Kemal arkadaşlara.
Ya.
Bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Robotumuz böyle oldu işte.
Ha?
Sevdiniz mi?
Ha?